Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Parite tarafıyla Euro paritesiyle başlayacak olursak bugün itibariyle pariteye etki edecek çok önemli bir ekonomik veri olmamakla birlikte yaklaşık halihazırda 22'lerin üzerinde seyrimizi koruyoruz. Bir miktar rekor seviyelerden son 4-4,5 aylık yılbaşından bu yanaki rekor seviyelerden sonra 60'lı seviyeleri 1.22.60'ları aştıktan sonra kar satışları görülmeye başlandı. Avrupa tarafındaki tekrar belli bölgelerde artan vaka sayılarıyla birlikte aşılamalar her ne kadar hızlı da gitse biraz daha pariteleri baskıladığını görüyoruz. Bu gelişmelerle birlikte Euro dolar paritesinde geri çekilmelerde özellikle 1.21.90 seviyesi bizler için halihazırda önemli destek seviyesi olma özelliğini koruyor. Yukarı yönlü hareketlerde de 1.23.80'i takip ediyor olacağız. Sterlin tarafında da keza öyle. Aynı şekilde o taraftaki vaka sayılarındaki aşılamalarda çok büyük oranlara ulaşıldı fakat vaka sayılarında son zamanlarda artış var. Bu da sterlini fazlasıyla baskılıyor. 41.50 seviyelerinde halihazırda devam eden bir görüntü var ve bu seviyeleri kıramadığı bir görüntüyle karşı karşıyayız. 1.41.35 bizler için halihazırda önemli destek seviyesi. Üzerinde yaptığımız kapanışlarla birlikte yukarı yönlü ataklarımız devam ediyor olabilir. Bu da bizleri 1.42.79 direnç seviyesine doğru yaklaştırabilir. Geri çekilmelerde de halihazırda ilk etapta 1.41.35, sonrasında da 1.39.88 seviyesi bizler için önemli seviyelerden. Kur tarafına bakacak olursak son yapılan Merkez Bankası'ndaki başkan yardımcısı değişikliğiyle birlikte ve Yunanistan ve Ege taraflarındaki sıkıntılarla birlikte NATO tatbikatı ile ilgili Türkiye'nin de deniz tatbikatında çok büyük katılımla birlikte tatbikat yaptığını biliyoruz. Aynı zamanda Yunanistan tarafında çıkan bazı haberlere göre ABD'nin Yunanistan'a üs kurma çabaları var. Bu gelişmelerle birlikte jeopolitik konumun getirmiş olduğu riskler kur tarafında biraz daha yukarı yönlü hareketleri olmasını tetikledi. 8.40'ların üzerinde seyrettiğimiz görüntü yukarı yönlü hareketlerin devamında 8.58 seviyesi bizler için önemli seviyelerden, direnç seviyelerinden. Geri çekilmelerde de 8.38 ve 8.18 seviyesi takip etmemiz gereken önemli destek seviyelerinden diyebiliriz. Altın tarafına baktığımız zaman halihazırda son zamanlarda gelen haberlerle birlikte özellikle Avustralya tarafı, Orta ve Güney Amerika ve sonrasında Afrika tarafıyla ilgili 2020'den sonra 2021 bu sene için, önümüzdeki sene için altın üretiminde artış olabileceği ile ilgili haberler gelmeye başladı. Ve bu gelişmelerde biraz daha fiyatlara yansıdığını söyleyebiliriz. ABD tarafında da tahvillerde biraz daha sakinlik söz konusu. 1900'leri aştığımız görüntü halihazırda 1912, sonrasında da 1974'ler bizler için önemli direnç Seviyeleri olmaya devam edecektir. 1904'lerin altında bir gün kapanışı görmemiz halinde de 1904 ilk etapta, sonrasında da 1887 takip etmemiz gereken önemli seviyelerden. Petrol tarafına geldiğimizde petrol tarafı aşırı yükseldikten sonra bir kar satışları gözlemledik ve birkaç dolarlık bir düşüşten sonra şimdilik yavaş yavaş tekrardan toparlanıyor. 65'lere açtığımız görüntü yukarı yönlü hareketin devamında ilk etapta 66.07, sonrasında 66.57, düşüşte de 64.88 gün kapanışlarına dikkat etmemiz lazım. Sonrasında da 63.96 bizler için önemli seviyeler olacaktır. DAX tarafına bakacak olursak DAX tarafında kar satışlarıyla birlikte bir miktar daha rekor seviyelerden sonra yatay seyrini koruduğunu söyleyebiliriz. Avrupa tarafında gelen ekonomik veriler, İFO iş iklimi veya PMI verilerinde biraz daha toparlanma hem kura hem endeks tarafına yansımıştı. Fakat yatay seyrimizi koruduğumuzu söyleyebiliriz. Bir miktar daha yukarı yönlü hareketler görülmesi halinde 15.605 seviyesi, düşüşün devamında da önemli destek seviyelerimizden 15.160 seviyesi bizler için önemli seviyeler olacaktır. Son olarak Bitcoin tarafına bakacak olursak, Bitcoin tarafı ile ilgili özellikle son zamanlarda Elon Musk'ın yaptığı, madencilerle yaptığı bir görüşme söz konusu. Madencilerle yaptığı görüşmeden sonra tekrardan bir güven aşılandı. Düşük seviyelerden alım fırsatını değerlendiren hem bireysel hem büyük yatırımcıların olmasıyla birlikte toparlanma görüyoruz. Bir miktar daha yukarı yönlü hareketlerin 40 binleri aştığımız görüntülerin devam etmesi halinde 43.920, sonrasında da 48.160 seviyeleri bizler için önemli seviyeler olacaktır. 40.000'in de kırılmasıyla gün kapanışları görmemiz halinde de 38.720, 36.000 seviyeleri önemli destek seviyeleri olmaya devam edecektir. Herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.